Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bebek uyku tulumu yapacağız. Bu uyku tulumumuz 0-3 aylık bebekler için uygundur. Gerekenler: ipe ihtiyacımız var, herhangi bir renk kullanabilirsiniz. Ve 5,5 numara tığ, sıra belirleyici bir şey, ip de koyabilirsiniz. İstediğiniz bir şey olabilir. Hemen videomuza geçebiliriz. 3 zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. Sihirli halka yerine bunu yapacağız. 3 zincir çekeceğiz. 2 ve 3. 3 zincir çektikten sonra ilk ilmeğimi batıp bir sık iğne yapacağım. Şöyle ipimi aldım ve sık iğne yaptım. Sık iğne yaptıktan sonra şuraya, yani sık iğne yaptığım yer, buraya 12 adet yarım trabzan yapacağım. İçerisine şuraya sık iğne yaptığım yere 12 adet ikili trabzan yapacağım. Aynı yere tekrardan 12'yi tamamlayana kadar ikili trabzan yapıyorum. 12 adet ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Böyle görünüyor. Şimdi ilk ilmeğime batarak bir kayma dikiş yapacağım. Ve birinci sıramı burada bitirmiş oluyorum. Uyku tulumumuz 25 sıradan oluşuyor. 6 sırada işlem var. Diğer kalan sıralar hepsi aynı. 6 sırayı beraber öreceğiz. Şimdi birinci sıradayım. Birinci sıram bitti. Bittikten sonra bir kayma dikiş yapıp bir zincir çekiyorum. Ardından her bir ilmeğimi arttırma yapıyorum. İkili trabzan şeklinde arttırmalar. Aynı ilmeğe iki kez. İkinci sıramda arttırma olacak sadece. Her bir ilmeği iki kez ikili trabzan yapacağım.
İkinci sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi hemen bir kayma dikiş yapıyorum. Ardından bir zincir. Üçüncü sırama geçeceğim. Üçüncü sıramda ise ne olacak? Bir ilmeğime ikili trabzan yapıyorum. Diğer ilmeğime arttırma. Yani 1 2 şeklinde. Hemen zincir çektiğim yerin altına bir adet ikili trabzan. Hemen zincir çektiğimin altına bir adet ikili trabzan yapıyorum. Ardından gelen ilmeğe arttırma yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar böyle devam ediyor. 1 2 şeklinde. Şimdi aynı şekilde bir ilmeğe bir ikili trabzan yapacağım. Diğer ilmeğe arttırma 2 adet yapacağım. Yani şöyle gözüküyor. Hemen göstereyim. 1 2 şeklinde. 1 2 şeklinde. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Üçüncü sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Kayma dikiş yapıp bir zincir çekiyorum. Hemen kayma dikişimi yaptım. Bir zincir çek. Şimdi dördüncü sırama geçiyoruz. Dördüncü sıramdan 1 1 2 şeklinde yapacağız. Yani bir ilmeğe bir adet ikili trabzan, ardındaki ilmeğe aynı şekilde bir adet, üçüncü ilmeğe ise 2 adet ikili trabzan yapacağım. Şöyle. Hemen buraya da yapıp göstereceğim. 1 1, ardındaki ilmeğe 2.
Şöyle. 1 1 2 şeklinde olacak dördüncü sıramız. Sıra sonuna kadar böyle devam edecek. Dördüncü sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi bir kayma dikiş yapıp hemen kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bir kayma dikiş yaptım ve zincir çektim. Şimdi ise 5. sıram nasıl olacak? 5. sıramda 1 1 1 2. Bir, 4. sıramda 2 kez yapmıştık. Bir adet ikili trabzan. 5. sıramda 3 kez yapacağız. Ardından bir arttırma. Şöyle olacak. 1 2 3 ve arttırma. 1 2 3 ve arttırma. Sıra sonuna kadar böyle devam edecek arkadaşlar. 5. sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Bir kayma dikiş yaparak bir zincir çektim. Şimdi ise 6. sıramda 4 ilmeğimi bir adet ikili trabzan yapacağım. 5. ilmeğime ise arttırma yapacağım. Yani ikili trabzan çarpı 4. 4 ilmeğimi yapacağım. Ardından bir ilmek de 3 şimdi. Bu da 4. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi yaptım. 5. ilmeğimi ise arttırma yapıyorum. Şöyle görünüyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 arttırma. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğim. 6. sıramın sonuna geldim arkadaşlar. Aynı şekilde bir kayma dikiş, ardından bir zincir yapacağım. Kayma dikiş ve zincir çektim. Şimdi ise 6 sıramı bitirmiş bulunmaktayım. 19 sıra öreceğim ve 19 sırada her sırada her ilmeğimi bir adet ikili trabzan yapıyorum. Hiçbir arttırma falan yok. Düz ikili trabzan. Her ilmeğimi tek tek 19 sıra böyle örüyorum.
19. sıranın sonunda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar 19 sıra ördüm. Ardından 2 sıra daha arttırdım. Boyu biraz daha uzun olsun diye. Siz isterseniz 19 sıra örüp bırakabilirsiniz. Yani toplamda 25 sıranız olmuş oluyor. 2 sıra daha arttırabilir, 3 sıra boyutunu siz ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben toplamda benim 27 sıram var burada. Şimdi şöyle arkası da şöyle görünüyor. Şimdi ben sıramı bitirdim. Kayma dikişimi yaptım. Ardından bir zincir çekeceğim ve 2 sıra veya bir sıra sizin isteğinize bağlı yarım trabzan örüyorum. Bu da bitiş olacak. Üçünü birden çekiyorum ve yarım trabzan örmüş oluyorum. Arkadaşlar bu bir uyku tulumumuzun ya da kundağımız diye adlandırabiliriz. Bunun takımı yani beresi. Beresinin videosu da bu videoyu attıktan bir gün sonra onun videosunu atacağım. Beresinin videosunu atacağım. Şimdi söylediğim gibi yarım trabzan yapa yapa bir sıra veya iki sıra örelim, isteğe bağlı. Ördükten sonra şöyle göstereyim. Yarım trabzan örüyoruz, bir sıra veya iki sıra ve kapatıyoruz. Benim diğer videomda, yani bu videodan önce attığım videoda yaptığım çiçeği buraya dikiyorum ve uyku tulumumuz, kundağımız hazır olmuş oluyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere ve bunun takımını da görmek istiyorsanız bana abone olup zil tuşuna da basarsanız attığımda hemen haber alabilirsiniz. Beresini de öreceğim. Takım olacaklar. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz gelecek videoda.